Bugün dünyanın en komik TikTok şakalarını izleyeceğiz. Şaka demek benim işim abi. Şaka benim. Ben şakayı çok seviyorum. O yüzden izlemeyi de çok seviyorum. Çok TikTok kullanmayan bir insan olarak bu şakalar çok iyi. Yani TikTok izlemesem de şu şakalar için girer izlerim. O zaman birlikte izleyelim. O kova... Ay gitti. Ben yaptım bu şakanın aynısını Murat dayıma. İntikam! <laughs> Bunu hiçbir zaman unutma, tamam mı? İntikam soğuk yenir.
Ya bu
Çok büyük rezillik. Yani sonrası çok kötü. Yani onu çekiyorsun, güzüyorsun, eğleniyorsun, ha ha komik falan ama yani bunun intikamı çok büyük oluyor. Yaşadım, birebir biliyorum. Aşırı içlendi adam. Belki de bana öylesi denk geldi. Başıma çok kötü şeyler geldi. <laughs> Bunu da ben yapıyorum bu arada. Çok fazla yapıyorum. Kedi sesiyle yapıyorum ama yapıyorum. Ben acaba TikTok açıp millete şaka mı yapsam lan? Ne oluyor? Kusacak herhalde, bak herkes kaçıyor. Ne oldu? <laughs> Kadının üstüne üstüne gidiyor ya bir de. Oraya kusacak gibi. Yardım edin bari. Niye böyle yapıyorsunuz ben bilmiyorum yani. Sebebi neydi bunun? Korkutacak. Geldi. <laughs> Ya abi bak gerçekten hepsini ben yapıyorum diyorum. Bana inanmıyorsunuz. Yaptım ben bunu da yaptım. Yaptım, hepsini yaptım. Ki inanmadığınızı nereden kanaat getirdim? Söylüyorum inanmadınız diyorum. Neden? Daha söylemedim, görmediniz. İnanıp inanmadığınızı ne... Neyse. <laughs> Ay çok hızlı geçiyor ama yani konuşacak da bir şey yok zaten, görüyorsunuz. Bunu da korkutacak. Bu, bu arada gerçek değil. Bu gerçek değil, çok belli. Olmamış. Bunu sevmedim. Ne yapıyorsun? Bunlar ama bunlar korkutulmayı hak ediyor. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu ben anlamadım bu arada. Bir daha izleyeceğim. Bir şey de yok. Ne oldu orada? Birbirinin ayağına bastı, korktu. Aa! Bu nasıl? Bu fiziken mümkün değil. Bu nasıl mümkün oldu ya? Nasıl oldu lan? Ne diyor? Sen köpeklerinin seni koruyacağını düşünürsün ama başkalarının başka planları vardır gibi bir şey. Onların başka planı vardır gibi bir şey söylüyor. <laughs> Ya niye öyle bir şey yapıyorsunuz ki? Kaçtı bak gitti köpekler. Aa, koca koca köpekler kaçtı gitti. Ay kesin çok gü- gürültülü bir şey bu.
In handy for.
Çok gürültülü bir şey bu. Aa, şey pini ondanmış, susmuyormuş. Çok iyi yalnız bu. Bundan ben istiyorum.
Oha!
Bunu yapmayın işte. Niye yapıyorsunuz? Ben çok korkuyorum bunlardan. Daha önce bunların videosunu çekmiştim. Böyle üstüne koşan ko- Chucky yani. Düşünsene bak. Bak. Ben bu videoyu daha önce izledim galiba bu arada. Allah. Abi ben çok korkuyorum ama bu Chucky şakalarından. Bunu yapmayın ya. Bak heykel gibi durmuş. Allah. <laughs> Niye yapıyorsunuz bunu ya? Bak çok korkunç abi. Orada oturan bir heykel. Bak nasıl korktu. Yazık yani. Ben olsam bu arada sinirlenebilirim bir üç saniyeliğine. Sonra geçer tabii de. Cadılar Bayramı'nda kesin kutudan çıkacak. Yani yapılmaz bu adamın kalbine inse hakkı yani.
Honey, I'm home.
Evdeyim diyor. Korkutacak işte arkadan. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu arada bu elektrik şok aletleri var ya, hiç böyle hani duymuyorsunuz siz videoda, kamerada bir şeyde ama aşırı ses yapıyor. Aşırı ses yapıyor, harbi korkutur.
호차에서 이거 딱. 아이고, 아이고!
<laughs> Yazık değil mi yaşlı başlı adam beyzbol oynarken?
이 누구야? What the, what the hell? What are you doing? Do you know me?
Beni tanıyor musun diyor.
어?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bu beyzbol muhabbet. Beyzbol değil mi? Ne böyle? Golf muhabbeti. Ben gene bilemedim bak. Bu golf muhabbeti sıkıntılı. Biz bir gün gittik öğrenelim falan ayağına bir şeylerine. Gülüyorum ya ben hani o, otoboka. Gerçekte de gülüyorum otoboka. <laughs> Ha ha ha, komik top oraya kaçtı bilmem ne. Sessiz olmamız gerekiyormuş. Hep böyle zenginler menginler o pazar günü o dinginliğe geliyorlarmış böyle. Vuruyorlar abi bir tane. Onu böyle yarım saat arıyorlar. Gidiyorlar tık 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 oradan oraya oradan oraya oradan oraya oradan oraya. Rahatlıyorlar. Tüm bunların üstüne arkadan bir yerden ha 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 diye bir adam onların rahatını bozuyormuş. Sıkıntı çıkıyor, hep şikayet mikayet ediyorlar. Başımıza bela aldık öyle biliyorum yakında. Ay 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 ay. E, komik değildi bu arada. Şaka değildi bu yani. Ne oldu? Ona ne oldu? O ne? Böcek mi? Ne o? Kaçıyor bak, aa koca adam. Sakallı makallı koca adam. Ne o? Böcek korkusu başka bir şey abi. Aşırı korkutuyor adam ha Allah. <laughs> Bu arada ben bir şey yapmışlığım da var. Mesela şurada bir bizim bir böyle kiler gibi bir şey var. Tuvaletin kapısının hemen yanında. Ben mesela oraya sığıyorum. Minik bir yer ama sığıyorum. Oraya girip insanları bekleyip tuvaletten çıkınca korkutuyorum. Oraya çünkü hani insanın girebileceği bir yer olarak düşünmüyorsun. Bir şey, insan çıkmaz oradan. Tuvaletten biri çıkınca böyle bıı yapınca çok korkuyorlar. Bir defasında bir on beş yirmi dakika falan bekledim. Duşa girmiş içerideki arkadaş. Kim olduğunun bir önemi yok. Yani rezillik, sıcak, kan ter içinde kalıyorsun falan.
Şaka da zor iş.
Bu adama kesin balık malık tut. Ana, aa, iyi de bu şaka değil ki hocam. Ne oldu? Onun adamın balığını birisi aldı ha. Köpek balığı kapıyordu balığını ama bu, bu köpek balığının yaptığı bir şaka mı? <laughs> Bu köpek balığının yaptığı bir TikTok şakası mı? Ama bununla böyle olunca korkutucu oluyorsun hakikaten. Korkar. Bakayım. Bu arada şeyden korkmadı. Kadının o tipinden korkmadı. Sesten falan korktu. Ay çok korkutucu. Ben çok korkuyorum bunlar. Şey, oha, ben çok korkuyorum bu kertenkelelerden. Bacağını macağını kuyruğunu falan bırakıyor ya. Aşırı gergin bir şey değil mi bu ya? Eel dedi, yılan balığı değil mi? Ne oluyor? Oo, oha oha. Yılan balığının yanına düşmüş telefonu almaya çalışıyormuş, bu hale gelmiş. Yılan balığı telefonu sahiplenmiş. Bırak onun olsun. Ha, bizim çaydanlık şakasının yabancı versiyonu. Bak. Yer her zaman güldürür yani. Çok uğraş gerektirmeyen şakalar. Hep güldürür. Adamın kulaklığı vardı, duymadı ki. Sinirlendi ama duymadı yani zaten. Kulaklık vardı değil mi adamda? Bak adamın kulaklığı var, duymadı ki. Öyle minik vurdun. Bu şakaya puanım iki. O da uğraşıldığı için yani. Ha, bu korkar. <laughs> Çok iyi ya. Çok eğleniyorum abi ben, niye bilmiyorum ya. Aşırı eğleniyorum. Ne yapacak bu? Ne yapıyor? <laughs> Azrail gibi geldi. Nasıl gördü o gözünün kenarını, aynadan falan mı? Bunu da daha önce yaşadım. Murat dayım, sizin bildiğiniz o Murat Sungurtekin olan, benim dayım olan. Şey almış abi. Gitmiş böyle kozmetikçiden, ne kozmetikçi? Neydi? Ya gene unuttum, Allah kahretsin bak kozmetikçi diyorum. Ne onun adı? Butiğe gitmiş. Heykel var ya, onu da giydirmiş. Böyle koridorların dönüş yerlerine falan koyuyor abi, bizi korkutuyor. Orada olduğunu bildiğim halde korkuyordum. Yani bir anda karşına bir şey çıkıyor böyle. Giydirmiş bir de, çok korkunçtu ya.
<laughs> Ama bak bu tehlikeli bir şey bu arada. Yani adamın elinde kesici delici alet var. Siz ona yılan şakası yapıyorsunuz. Git adam yani başka bir şey yaparken yap. Aa bu, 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 bu iyi olur bak. <laughs> Düşünsene evdesin böyle. Durduk yere arkandan goril geliyor. <laughs> Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Birisi geldi bak. Dur şimdi inşallah şikayet yememişimdir. Geçsin de öyle devam edeyim. Gecenin saat on bir yirmisi geçiyor. Kesin şikayet geldi. Bir gideyim bakayım dur. Yok, güvenlik değilmiş. Galiba değil. Bu arada niye bu kadar gerildiysem onu da bilmiyorum. Bu, bu sitede benim oturduğum katta, hatta bu koca sitede yirmi dört katlı bu blokta, bu koridorda falan küçük çocuklar bağırıyorlar, çağrışıyorlar, atçılık oynuyorlar falan, yani gece gündüz sürekli bir müzikler gecenin ikisinde, üçünde. Ben çok alıştım ama niye bu kadar gerildim bilmiyorum. Onları şikayet etsinler önce bence. Çünkü rahatsızlık veriyor yani bu durum böyle. Gecenin ikisinde dık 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 atçılık oynuyor bu çocuklar burada. Ben o yüzden hiç umurumda değil. Direkt yapıştıracağım, çekeceğim çekmeye başlamışken videoyu. İnsanlar rahatsız oluyor diye bırakamam. Onlar da çocukları atçılık oynamayı bıraksınlar. Ay dökecek mi? İyiymiş. Bu arada bundan varsa bulabiliyorsanız linkini minkini verin bana, ben bulayım alayım. Çünkü güzel şaka yani. Abi ben küçücük çocuk muyum ya acaba? Bilmiyorum niye böyleyim ben ya. otuz yaşında adamın yaptığı hareketlere bak diyor millet beni görünce yani. Neyse ki fazla büyük göstermiyorum. otuz falan durmuyorum da oradan yırtıyorum. Yani otuz yaşında adamın yapmayacağı hareketler yapıyorum ben. Gerçi kendimi de kalıplara sokmayayım. Nasıl istiyorsam öyle oluyor. Bana ne ya? İnsanlar ne düşünüyorsa düşünsün. Bir defa geliyorum ya. <laughs> Aa bak gitti. <laughs> Adı kadına şaka yapıyor bu sefer. Doldurdu, bir şey koydu üstüne. Ay yazık çocuğa. Kim şakalandı şimdi? Kadın mı şakalandı? Adam mı şakalandı? Yani öbür duran şeyde korkulukta duran adam mı şakalandı? Hangisi şakalandı? beş N bir K gibi. Ne, ne zaman, nerede? Ne, ne zaman, nerede? Nasıl? Sonuncu ne neydi lan? Nerede, ne zaman, nasıl? Niçin? Az önce söylediğim şeyi unuttum. Nerede, niçin, ne zaman, nasıl? Öbür K'da kim ama? Nerede, neden, ne zaman? Bilmiyorum ya. Soracak kimse de yok. Ne yapıyor? Ay, niye böyle bir şey yapıyorsunuz abi? Amacı ne? Anlatıyor bak şakaya. Ay bu adam diğerlerini şakalayacak galiba. Hani bonibonları ağza sokma yarışması gibi bir şey yapıyorlar güya ama aa, yazık ya. Gözünü de kapattırıyorlar adama, yazık ya. Ay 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 ay. Ay ay. Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Bir de slow motion koymuşlar ya. Uiii. Ne denir ki? <laughs> Ne diyebilirim ki ben böyle bir şeye? Şöyle bir görüntüm internette olmasını istemezdim ki benim ağzıma Şırdancı Mehmet abinin şırdan soktuğu videom var internette. <laughs> Ki bu ondan daha kötü bence. Hangisi daha kötü ya? No problem. Ha kadın <laughs> ama bu kötülük. Bu çok büyük kötülük yani. İnsan delirdiğini falan düşürebilir. Koyuyorsun koyuyorsun buzdolabına, arkadan başkası koyuyor yani. Ki bu bilin, biliniyor bence yani. Yani çocuğun orada olduğunu bilmiyor olamaz. Ha bu yılan şakası çok kötü ya. Seni takip ediyor ya. Takıyorlar, seni takip ediyor. Yaldır yaldır peşinde.
Bak bak. Hissedersin ama o. <laughs> Bilmiyorum, ben çok korkarım ya. Kola Mentos şakası her zamanki gibi. Ama hala yiyor abi. Manyaklar gibi izliyorsunuz. Annesine mi? Yok, kız arkadaşına. <laughs> Evin ağzına sıçılacak bu arada. Onu fark edersin ya. Bak şişmeye başladı o, ne oldu? Fark etmesi lazım. Bence biliyor. Bu da farkında her şeyin. Fake gene fake. Haberli. Bütün keyfim kaçtı. Bütün keyfim kaçtı. Masaya mı zımbalayacak? Masaya niye zımbalıyorsun? Annen mi ablan mı neyinse. Bu arada o orada olduğunu farkında nasıl değil? Hiç anlamadım bu arada. Bu nasıl bir şaka? Nasıl bir şey? Zımbaladı. Ya ama saçma bu yani. Bu arada hakikaten saçma. Anlaşılmadı yani. Oradan yürü yürüye girdi. Yürü yürü alttan böyle fıt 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 çıktı. Görmedi yani. Görmedi yani. Kesin görmedi. Fake. Hala koşmaya devam ediyor yani. Saçma. Sinirleniyorum böyle yani. Yapıyorsanız şunu düzgün. Hani fake yapıyorsan bile gerçekçi fake yap. Hiç inandırıcı değildi yani. Bu da hiç inandırıcı değil bak. Adam orada video çekiyor. Kadın orada kıyafetiyle yatmış. Duymuyor hiçbir şey. Giyindi adam bak, üstünü değiştirdi yani. Gülüyorlar bir şeye, duymadı. Yüzük takıyor. Hiç farkında değil. İzlemezdim de ne olacağını çok merak ettim. Kafasına şey taktı. Su falan da içir de tamam. O ne lan? Ha. <laughs> Çok yanlış anladım. Artık evli bir adamsın diyor. Çok saçma abi yani. Çok gereksiz bir şaka. Boktan fake şakalarınıza gidin. Kendi kendinize yapın ya. Arkadaşınıza falan izletin. Bu, bunca insanı kandırmayın. Bak akşam akşam sinirlendim. Makarna şakası. Bu da çok iyidir. Bu da iyidir. Hala geçerliliğini koruyan şakalı milli şakalarımızdan bir tanesi. Şey bir şey. Global bir şaka yani. Şu benim boynumu bir çıtırlatır mısın falan diyecek. Güm. Boynum ağrıyor diyor. Dur.
Baby, come on.
Aha. <laughs> Bu iyiymiş ama bu arada. Güzel yaptı kız. Olur. Ne yapacak yumurtalarla? Ay fışkırtacak deme. İğrenç abi. İğrenç. Ay, ay. Bu şaka değil. Bu şaka değil. Ha bunlar şaka değil ya. Birinin gözüne gözüne bir şey olacak. Burnu kırılacak, başınıza bela alacak. Ketçap. Bu arada o ketçap var ya, bir göz yakıyor. Ne diye, bir sirkeli diye mi şekerli diye mi bilmiyorum ama üf. Bugün de eğlendik, güldük. Kah eğlendik. Kah sinirimiz bozuldu. Kah kahkaha attık. <laughs> Kah fake şakalara sinirimiz bozuldu ama güzel bir videoydu. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın.